Selamünaleyküm, merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim, iyiyim.
Ne adını söyle bakalım da bir.
Adım Çete Memet.
Çete Memet, e, Çete Memet diye mi e, tanıyorlar sizi?
Evet.
Nasılsın Mehmet Bey, iyi misin? Sağlığın nasıl?
Sağ ol, iyiyim. Siz ne yapıyorsunuz?
Sağ ol, teşekkür ederim ya, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Bak e, e, şimdi e, Mehmet Bey, e, kendini şöyle kısa bir anlat. Çoluğunu, çocuğunu, nasıl, hayatın nasıl gidiyor, sağlık sorunun var mı? Çünkü bunları, bu görüntülerin, bu yaptığımız konuşmaları Almanya'da, e, Türkiye'nin her tarafında sizi tanıyan e, ne kadar büyük Avşarlı veyahut da çevre köyden akrabalarınız varsa orada onlar seyredecekler, görecekler. Ya bizim de bak falanca yerde bak bir akrabamız var, ne güzel şey yapıyor diye. Hadi başla bakalım, ne dersin?
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. Bir hastalığım yok. bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. Bir şikayetim yok şükür. Sağlık durumum iyi.
Evet. Şimdi Büyük Avşar'da mı yaşıyorsun?
Büyük Avşar'da, Avşar Mahallesi'nde yaşıyorum.
Avşar Mahallesi'nde yaşıyorsunuz. Daha önce herhangi e, e, Türkiye'de il dışına gittin mi? Veyahut da bir yere çalışmaya gittin mi? Yurt dışına gittin mi? Öyle bir şey deneyimin var mı?
Yok, Avşar Mahallesi'nin muhtarıydım.
Ha ne güzel yani. E, kaç sene muhtarlık yaptın Mehmet Bey?
Dört sene.
Dört sene. Ne kadar güzel yani. E, muhtarlık yaptın. E, nasıl e, Avşar'daki insanlar nasıl yaşarlar? O, senden memnun kaldılar mı?
Tabii tabii Avşar'daki insanlar çok cana yakın, iyi insanlardır.
Evet.
Yani bir şikayetim yok arkadaşlarımda.
Evet, evet, evet. Çocuklar falan burada mı yaşarlar?
Yok, çocuklar Ankara'da. Büyük oğlum Muharrem güvenlikte.
Şey nerede? O da mı Ankara'da?
Ankara'da güvenlikte. Küçük oğlum da Tarık şeyde, e, Akabat'ın yanında do-, dosya getirip götürüyor.
Şey, yani evrak memuru.
Evrak memuru.
E Allah bağışlasın. Çok güzel. E, bravo ya, ne güzel yani. E, onlara ileteceğin bir şeyin var mı? Ne dersin onlara?
Yok, canlarının sağlığını isterim.
Selam söylüyorsun.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Biz de sana teşekkür ediyoruz. Yaşamın boyunca sağlık, mutluluklar, daha nice uzun ömürler diliyoruz. E, geçmiş efratlarınızı da Allah'tan rahmet diliyoruz.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Toprakları bol olsun e, e, ve nur içinde yatsın.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim.
Hadi kendinize iyi bakın. Hayırlı işler. Sağ ol.